İyileştiren Sözler. Küçük Hipokrat'ın Yemini. Bir zamanlar uzak bir diyarda, denizlerin kıyısında yemyeşil ağaçlarla çevrili güzel bir kasaba varmış. Bu kasabada her zaman başkalarına yardım etmeyi seven küçük bir çocuk yaşarmış. Bu çocuğun adı Hipokrat'mış. Hipokrat küçükken bile hasta birini gördüğünde hemen yardım etmek istermiş. Bir gün annesi ateşlendiğinde ona soğuk su getirmiş. Komşusunun dizini incittiğini gördüğünde ise hemen temiz bir bezle sarmış. Herkes onun iyi kalpli ve yardımsever bir çocuk olduğunu bilirmiş. Ama Hipokrat'ın en büyük hayali hasta insanları iyileştiren büyük bir doktor olmakmış. Günlerden bir gün kasabalarına yaşlı bir bilge gelmiş. Bu bilge insanların hastalıklarını iyileştirmesiyle ünlüymüş. Hipokrat hemen bilgenin yanına gidip sormuş. Ben de senin gibi insanları iyileştirmek istiyorum. Bana nasıl doktor olunacağını öğretir misin? Bilge Hipokrat'a gülümsemiş ve onu yanına almış. Günler boyunca ona hangi bitkilerin hangi hastalıklara iyi geldiğini, yaraları nasıl temizlemesi gerektiğini ve en önemlisi bir doktorun hastalarına her zaman sevgi ve şefkatle yaklaşması gerektiğini öğretmiş. Yıllar geçmiş. Hipokrat büyümüş ve sonunda büyük bir doktor olmuş. Artık kasabanın her yerinden insanlar ona gelip yardım istiyormuş. Ama Hipokrat, doktor olmanın sadece ilaç vermek ya da yaraları sarmak olmadığını biliyormuş. Bir gün öğrencilerine dönüp şöyle demiş. Bir doktor her şeyden önce iyiliğe inanmalı ve insanlara zarar vermemelidir. Bir hastayı iyileştirmek için elinden geleni yapmalı, sırlarını saklamalı ve her zaman adil olmalıdır. Öğrenciler bu sözleri dikkatle dinlemiş ve Hipokrat'ın bu öğütlerine Hipokrat Yemini adını vermişler. O günden sonra her doktor bu yemini ederek mesleğine başlamış. Çünkü gerçek bir doktor olmak yalnızca hastalıkları değil, insanların kalbini de iyileştirmek demekmiş. Ve böylece Hipokrat'ın adı tıpkı bir masal gibi yüzyıllar boyunca dilden dile anlatılmış.